Merhaba arkadaşlar, SezenSera YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bakın burada güzel bir paketim var. Ama bu paketimin içinden sukulentler çıkmayacak. Bunun içerisinden güzel saksı almıştım. Ve bu saksıya bir aranjman yapacağım. O yüzden bu saksının paket açılışını da sizlerle yapmak istedim. Sonrasında da yine güzel aranjmanımızı yapalım istedim. Evet, şöyle saksımıza bakalım. İçinden nasıl bir saksı çıkacak sizlere göstermek istiyorum. Evet, çok güzel. Bakın paket yapılmış. Çok severek aldım bu saksıyı. Arkadaşlar bakın. Çok güzel bir saksı. Şöyle. Evet, yerlerini de çıkartalım. Hediyelerini de koymuşlar arkadaşlar içerisine. Evet, sağlıklı güzel günlerde kullanmamızı yazmışlar. Bakın. Ay, çok güzel değil mi? Evet, bu da küçük olan üçlü set şeklinde. Bakın çok güzel. Bu saksıları geçen videomda, bir önceki videomda sepet saksılar, aranjmanlar yapmıştım. O zaman da açıklamıştım neden yaptığımı. Biliyorsunuz Denizli'de yaşıyorum ve Denizli'de okuma istekli çocuklar yararına yeni yıl festivali yapılacak. Yani geliri çocuklara okutmak için harcanan bir dernek yapıyor bunu. Ve o dernekte benim de stand açmamı istediler. O yüzden de böyle şık, elegan, değişik saksı aranjmanları yapıyorum. Sepet saksılarımı geçen videomda paylaşmıştım. Kendi ördüğüm sepet saksılara aranjmanlar yapmıştım. Şık saksılara aranjmanlar yapıp size göstermek istiyorum. Sadece şimdi bu Saksıma bir aranjman yapacağım. Daha önceki yaptığım o şık saksıları da bu videomun arkasında yine slide olarak o saksılarımı da size göstermek istiyorum. Şimdi bakalım bu güzel şık saksılarıma nasıl sukulentler yakışır, neler ekebilirim. Şimdi size onu göstereyim. Drenajını sağlamak için diplerine küçük köpükler koyacağım. Sukulentlerimi ekmeden önce. Çünkü bu drenaj suyun süzülmesini sağlıyor ve sukulentimizin kökünün ıslak kalmasını engelliyor. O yüzden ben köpük kullanıyorum ve bunu bütün saksılarıma, deliği olmayan saksılarıma yapıyorum, kullanıyorum. Evet, şimdi toprağımızı da koyalım. Evet, bu sukulent toprağımı da ben kendim hazırlıyorum. Bütün videolarımda söylüyorum size. Ve gerçekten sukulentlerim için çok iyi ve güzel yetiştiklerini görüyorum bu toprakta. Evet, şöyle topraklarımızı koyduk. Şimdi gelelim neler ekebiliriz bu güzel saksılarımıza. Şöyle bir bakalım seramızın içerisinde hangi sukulentlerimiz bunlara uygun olur. Bir sukulentim var arkadaşlar. Şunlardan bir tanesini önce şu ortadaki şu sukulente ekmek istiyorum. Şu saksıma. Bunu ben çok güzel, çok seviyorum. Ve şunda şık duracağını düşündüm. Şuna ekmek istiyorum. Evet, buradaki saksıma da aloe vera ekmek istedim arkadaşlar. Şöyle güzel olacağını düşündüm. Aloe veralar da gerçekten güzel bitkiler.
Hepsine farklı farklı ekmek istedim. Evet, şöyle. Hatta biraz daha küçük bir aloe vera ekersem daha iyi olacak sanki. Evet, bu küçük mantar saksıma da şu küçük şireyi ekmek istiyorum. Mantarımızı da koyalım. Evet, saksımızı hazırladık arkadaşlar. Bakın, bu küçük mantarımız. Bu ortanca mantar. Aloe vera çok yakıştı. Ve bu da büyük mantarımız. Evet, böyle set halinde çok güzel bir aranjman oldu. Evet, bunun gibi arkadaşlar şık saksılar hazırladım. Şimdi bu videomun arkasına slide şeklinde o saksılarımı da size göstermek istiyorum. Eğer sizler de beğendiyseniz bunu yorumlarınızla, beğeniler yaparak bana gösterebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.